Selam hidayete tabi olanlara. Buradan Cübbeli Ahmet'e sesleniyorum. iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında Cübbeli Ahmet'e soruyorlar. Diyorlar ki Mahmud Efendi Hazretlerinden sonra diyorlar cemaatin başına kim geçecek? O da diyor ki bu değişti. iki bin üç yılında Mahmud Efendi işte Hasan Efendi yerine tayin etmiş ama bunu söyleyenler de var ama Cübbeli diyor ki işte iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında diyor işte hastanedeyken diyor yanında Resul Hoca ve birkaç kişi varken diyor. Ondan sonra sormuşlar, demişler ki Efendi Hazretleri sizden sonra yerinize kim geçecek? O da demiş ki ben kimseye söz vermedim. Ondan sonra tekrar sorulduğunda demiş ki ondan sonra Allah bilir. Ondan sonra yani işi gayba bırakmış. Şimdi bilindiği üzere İsmailağa cemaat çok yakinen bilir ki ondan sonra Mahmud Efendi işte Ali Haydar Efendi'nin rüyasında görmesiyle yani rüya yoluyla tarikatın başına geçmiştir. Bu bilinir. Yani hep e, tarikatı devredecek kişi mi rüya görmek zorunda? Geçecek kişinin gördüğü rüyanın hükmü olmuyor mu? Ben de yirmi bir Haziran'da işte Mahmud Efendi yirmi üç Haziran'da vefat etmişti. İnşallah yanlış hatırlamıyorsam. Bir rüya görmüştüm. Rüyamda ondan sonra İsmailağa cemaatin İsmailağa Camisi'ne çok benziyordu. Belki de büyük ihtimal İsmailağa cemaatinin camisinin avlusunun eski haliydi. Çünkü avlu çok büyüktü. Avludaydım. Ondan sonra Mahmut Efendi bana dedi ki nerede kaldın geveze? Birkaç kişi arkamdan konuşuyordu. Ben onların ense köküne ve kafasına vurdum ya da kafasının üstüne vurdum dedi. Sonra dedi ki ondan sonra durdu biraz böyle. Bülbül amca dedi kızı sana veriyor dedi. Eyvallah hayırlı olsun dedi. Şimdi bu yerime geç, benden sonra cemaatin başına sen geç tabirinin farklı bir söylemidir. Ki zaten Mehdi Aleyhisselam, özellikle söylüyorum, Mehdi Aleyhisselam'ın rüyayı bu şekilde tabir etti ortada. Yani rüyayı böyle tabir etti. İşte e, Bülbül amca kızı sana veriyor derken yani kızı olan kız diyoruz ya hiç bozulmamış manasında. İşte benden sonra bozulmamış hali olarak cemaatin başına geç manası da olabilir. Çünkü benim orada bir kısmetimin olduğu ortada. Yani bu apaçık ortada. Ki hadis var. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sizden diyor en doğru rüya göreniniz en doğru konuşanınızdır. Yani bu da ortada. Ki çok enteresan şeyler de var. Neyse oraları geçelim. Şimdi ben buradan Cübbeli Ahmet'e sesleniyorum. Yavrum evladım. Topla Hüseyin Çevik'i, işte ne kadar müridanın varsa. Hepsini topla. Gelin sıraya geçin. Ondan sonra Mehdi Aleyhisselam'ın gıyabında benim elimi öpün. Beni başa geçirin. Yani. Çünkü rüya bunu gösteriyor. Ha diyorsanız ki işte rüyanın yorumu yanlış yapılmıştır falan. Mehdi rüyanın yorumu yanlış yapmıştır. Hodri meydan.